Neden güvenli bağ kuramıyoruz anlamaya çalışalım. Şimdi bu zihin, insanın zihni aslında sadece hayatta kalmaya odaklı bir makina ve duygusal bir mekanizma tarafından yönetilmiyoruz. Yani bu zihin bilinçaltı, zihnin tabii ki bilinçli kısmı da var. Konuşuyorum, düşünüyorum, okey, bilinçli düşünüyorum şu an ama bir de bilinçaltı var. Duygular ve kaygılar. Duygular ve kaygılar dediğimiz şey aslında otopilottan gelen bir sistem, yani travma kökenli bir sistem ve bu sistemin köken amacı bir takım alt kimlikleri ön plana savururken, diyelim ki öfkeye düştüm bir anda, ya nasıl düştüm bilmiyorum, bir anda öfkelendim, anlıyorum, düştün bir travmadan dolayı. Peki bu makina seni neden öfkeye girmene izin verdi? Çünkü o kaygıyı boşaltmanı istiyor kısaca. Yani bu makine niye çalışıyor diyorsan seni hayatta tutmak için çalışıyor. Senin gururun mu incinmiş, senin kolun mu kesilmiş? Bunları önemsemiyor. Sadece içeride bir mekanizma var. Güven sorunu yaşadığı zaman alarma geçiyor. Örnek verelim. Nasıl alarma geçiyor? Kaygılı bağlanmada da aynı şekilde alarma geçiyor. İşte araba sana hızlı yaklaşsa yine alarma geçiyor. Yani bir şekilde ya donuyor ya kaçıyor ya savaşıyor. Çeşit çeşit alt kimliklere giriyor. Ve bazen de böyle kooperasyon içerisindeki alt kimliklere de giriyor. Şimdi yani fawning response dedikleri o tepkilerini böyle <laughs> işte böyle yanındaymış gibi davranmış gibi davranmalar. Mış gibi davranmalar dediğimiz şey içerideki alt kimlikler işte. Aslında bakarsan aşk da bir savunma mekanizması. Yani bana zarar verecek şeyi buldum, alarma geçtim. Alarma geçtiğin anda kaygı başladı. Kaygı başladığı anda bir taraf diyor ki beni sev, beni sev, beni sev. Bu aslında başka bir şey değil. Yani kaygı dediğimiz şey, tekrar hatırlatıyorum. Zihnin temeli güven. Zihnin temeli hayatta kalmak. Dolayısıyla en ufak bilinmezlik veya dengesiz davranış veya en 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 önemlisi, insanlar şu cümleyi kendilerine söylemiyorlar. Ben şiddete uğramış bir kadınım ya da adamım. Çocuğum, yani çocukken uğranan şiddet. Ben istismar edilmiş bir kadınım. Bu cümleleri kusturmak gerekiyor. Yani sen bilinçaltını bilinç üstüne çıkartmadıkça içerisi rahatlamayacak ve bu makinenin kökenindeki güven sorununu aramaya devam edeceksin. Niye güvenle bağ kuramıyorum diyeceksin. Oysa ki içerisi Birincisi güvende olmanın en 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 temel fiziksel güven, duygusal güven. Çünkü duygusal olarak tehdit edildiğin zaman da bunu hayatı tehdit olarak algılıyor. Yani biri sana kötü davrandığı zaman da bunu hayatı tehdit olarak algılıyor. Tehditler ne kadar büyükse insanlar o kadar kötü aşık oluyorlar. O kadar fena aşık oluyorlar. Tehditlere ne kadar tahammül edebiliyorlarsa veya tehditlere o kadar nötr yaklaşabiliyorlarsa içerideki travmayı o kadar yukarı çıkartmış, bilinçaltını o kadar bilince çıkartmış oluyorlar. Böylelikle artık bir daha ondan etkilenmiyorlar. Böylelikle de güven içinde bağ kurabiliyor. Şunu açıyor. Sen eğer dersen ben şiddete uğramış bir kadınım, ben eziyete uğramış bir kadınım, ben dayak yemiş bir kadınım, ben tacize uğramış bir kadınım. Bunlar açığa çıkarsa, alttan kusarsa ve rahatlarsa o zaman ne oluyor? Bu sefer kim yaptı bunu? Sen neyden kaçıyorsun? Sen kendi içinde bir aynı parçadan var. Yani bir saf kötülüğün olduğu bir yer var. Ya da saf kötü olmasın. Maviden, açık maviden koyu laciverte kadar olan o koyu, en koyusuna diyelim ki saf kötülük, en açığına da işte o bana onu yaptı diye yaptım modeli kötülük. Sen buralarda geziniyorsun veya gezindiğin zaman korkuyorsun, ne yapıyorsun? Ya geziniyorsun, gezindiğinin farkında değilsin. Kötülük konusuna geleceğiz. Yani her insanın içinde aslında kendisine yapılan kötülüğün de yer ettiği bir yer var. Yani biri seni dövdüyse içeride döven bir alt kimliğin de var senin. Sadece dayak yiyen değil. Dolayısıyla biz annemizin, babamızın, atamızın, dedemizin gördüğümüz her şeyin toplamıyız aslında. Ve bazı parçalarımızı dışarıda bırakmak istiyoruz. Güvenli bağla ne alakası var bunun Zeynep? Birincisi, eğer sen bir insan sana kalbini versin istiyorsan, o insanın sana kalbini verebilmesi için önce senin bilinçaltı kodlarında ben bu kalbi gördüğüm zaman incitmem kodun olması lazım. Yoksa sen alırsın o kalbi, alırsın kırar çöpe atarsın çünkü seninkine onu yaptılar diye. Yani senin karşındakini sevebilmen için, seni seveni sevebilmen için önce senin kendi kötülüğünle yüzleşmiş olman lazım. Her insanın içinde bir kötülük var. Her insanın içinde bir kalp kıran bir yan var işte diyorum ya, maviden laciverte. Bunun karşısında bir de kırmızılar var. Kaygılar, kaygılı bağlanan insanlar alarm veriyorlar.
Kimisi kırmızı alarm veriyor. Aa, beni aramadı, yarım saat geç aradı, yarım gün geç aradı. Ben artık bir daha onunla konuşmayacağım, küsüyorum. Kapatıyor, kırmızı alarm veriyor kaygı zihinde, tahammül edemiyor. Kötülük yapılmasına tahammül edilmeyen bir alarm veren sistem var. Bir de bordo alarm var. Artık bordo bere takmış, diyor ki yani yanıma kimse yaklaşmasın sakın, ben tamamen kapalıyım diyen. Buna kadınlar bazen 70 yaşlarına doğru geliyorlar bu bordo bereli hallere. Eğer sen de işte yıllardır kimseyle çıkmıyorum, işte 2 yıldır kimseyle çıkmıyorum, işte şu kadar zamandır kimseye aşık olmuyorum falan gibi bir şey diyorsan, sen de demek ki zihnin kaygı tuzağına çok fazla düşüp en iyisi hiç girmeyelim deyip böyle daha başlarken biten bir mekanizmaya denk geliyorsun. Yani artık bordo bereli bir şey var, seni koruyor içeride. Hayır, hayır, hayır diye. Çünkü belirsizliğe tahammülün yok ve kendi kötülüğüne tahammülün yok. Yani bir insan seni sevdiği zaman sana kalbini verecek. Ona dönüşmek istemiyorsun. O her neyse, çocukluktaki annen olabilir, baban olabilir. O kötü neyse, o kötüyü nereden gördüysen ona dönüşmek istemiyor olmanı tahmin ediyoruz buradan. Ve tabii en tatlı, en iyi, en kendi kötülüğünü kabul edemeyen insanların tabii ki en çok aşık olup en az sevilmeleri de çok normal. Çünkü o kötüyü hiç içine girmek istemedikleri için reddediyorlar. Oysa ki o gaddar kısım, yani ben gaddar bir kadınım diye oraya girip de giyindiğin yer aynı zamanda biri sana kalbini açtığı zaman eline alacağın yer. Kararı orada vereceksin. Ben merhametli bir kadınım, ben gaddar bir kadınım diye. İki seçimi orada yapacaksın, o seçimi. O seçimi kendi içinde bilinçaltı düzeyde hiç kimse o seçimi yapmamıştır. O seçim bilince çıkar, orada yapılır. Tabii bütün bunların açılabilmesi için iki tarafın da seçimin yapılırken ben gaddar bir kadınımın içinde oturmadan ben merhametli bir kadınım ya da adamımın içinde oturmaya imkan yok. Önce bir taraf kabul edilecek. Ondan sonra öbür tarafı ancak geçilebilecek. Yani kendi gölgesiyle yüzleşmeyen öbür tarafa yürüyemiyor. Ayrıca o kadar basit de değil. İçeride bu kötülük mekanizmasını aktive eden şeyin aslında yine Neydi bu zihindeki ana kural? Hayatta kalmak. Tehditler açıldığı zaman bu kötülük devreye giriyor. Neden? Çünkü seni korumak isteyen bir mekanizma var. Seni korumak isteyen mekanizma seni başarısızlıktan da korumak istiyor mesela. Gelelim tekrar aşk, ilişkiler nasıl etkileniyor bu konudan? Şimdi başarı konusunda da eğer yeterince iyi değilsen o zaman bunu da zihin hayati tehdit olarak algılamış olabilir. Örneğin bir çocuğu ders çalışmıyor diye döversen hayatta kalmak için ders çalışmalıyım, başarılı olmalıyım demesi çok normal. Yani içerideki mekanizmayı ne kadar kurcalarsan o kadar bozuluyor tabii. Bu sefer başarılı olmak adına bile çok büyük şeyler yapabilir, çok büyük haksızlıklar yapabilir insan veya kendine çok büyük haksızlık yapabilir. Örneğin çok çalışıp kendini hasta edebilir gibi düşün. Bir de bağ kurma konusunda nasıl etkisi olur diye bakalım. Yani bütün bunlar hep birlikte işliyor. İçeride güven konusu okeyse zaten her konuda okey. O yüzden iş konusuna bakmak daha kolay diye buradan örnek veriyorum. Dolayısıyla saf kötülüğü kabule geçmek için önce neden saf kötülüğe düştüğünü anlamak gerekiyor. Veya ufak tefek mavinin değişik tonlarında geziyorsak, aynı şey ne kadar çok aynı şeyin tam ters tarafına bakalım. Ne kadar çok kırmızıda geziyorsak, kaygıda geziyorsak karşımızda o kadar çok o lacivertten buluyoruz. Yani bunun karşılığı diyelim. Sen ne kadar kaygılanıyorsan karşına o kadar kötülük opsiyonları geliyor. Ve kaygı nasıl biter? İşte kaygının bitmesi için içerideki kötülükle birincisi barışmak. İkincisi sana yapılmış olan kötülükleri kusup söylemek. Bunlar önemli adımlar. Bunları yaptığınız zaman olayın mantığı oturmaya başlayacaktır.